Bandu. Mesaj bırakın, iyi günler dilerim.
Ha siktir ya. Bunu eski usulle halledeceğim. İki kılıç ah, ve tüm gücümle. Müziği alayım.
I'm a wolf in sheep clothing. Only nigga that you know who can chill. Come back and get the streets open. I've been doing this for nineteen years. Niggas wanna fight me, fight these tears.
Benim adım ne?
Oo, ben sana şimdi adını tersten göstereceğim.
Önden buyur.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle. Süper kahraman inişi. Dizüstü inmek zordur bak. Pratik değil ama hepsi yapıyor. Evimin hanımı olacak kadınsın ama kendimi Fransis'e saklıyorum. Sana bunu verelim.
Kadınlara vurmak istemem. O yüzden lütfen
O zaman bu kızımızı verelim. Ha tamam ya, sen tweetini yaz. Biz bekleriz, ne olacak, bir saniye ablası. Hashtag de koy oraya. Yardır kaplan. Oo, mezuniyet balosunda buna çakmaya çalışan çocuğa yazık be.
Öyle olsun. Ateş!
Hallet şu belasını siktiğimini.
konuşmana dikkat et.
Ya bir siktir git. Kafanı çevir bebe. Çevir şu kafanı. Aa, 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 aa. <laughs> Durun! Durun!
Ateşi kesin! Ateşi kesin!
Çocuklar, hey, hey. Siz sadece o bok kafalı osuran kuklaya çalışıyorsunuz. O yüzden size silahlarınızı bırakmanız için bir şans vereceğim. Bunun karşılığında size mümkün olduğunca iyi ve...